Nereye gelmem? Evet. Pochinki'ye atlamıştım. Burada çok adam olabilir. Bakalım. Oo, bakın orada adam var gençler. Bayağı bir adam var. Hmm. Orada bir şey mi gördüm? Aha, mermi buldum. Bir sürü var. Yüz tane mermi buldum. Evet. Adamlara gözükmeden. Aha, o bayılmış. Adamlara gözükmeden ben şöyle geçeyim. Aha, bir tane silah buldum. Çok kötü bu da ya. Dandik gibi. Neyse. Hemen oynayayım. Şunu şuraya koyayım, ben mermiyi koyayım. Bir tane mermi oluyor sadece. Olmuyor. Of ya. Tamam, mermiden bir tane alayım. Koyayım şunun içine. Koydum. Şunu da çekeyim. Tamam. Şimdi şunu koluma takayım. Orada bir tane adam görmüş. Aha! Orada da bir tane adam var. İlk önce onu bayıltmam lazım. Gelin arkadaşlar, gelin. Bakın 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 bakın. Nişan aldım. Ay, vurdum o adamı. O adam, ah, orada da bir tane adam var. Onu da, onu da silahla öldürdüm. Çat. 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 Evet, o adamı da öldürdüm. Bu silah mermisi bir daha artık açıksın. Aha, bir tane daha silah buldum. Hemen ben bunun mermilerini koyayım. O adam ölmüştü nasıl olsa. Ah, ölmemiş. Al sana. Al sana. Al sana. O da öldü arkadaşlar. Hemen mermiyi koymam lazım. Şöyle açayım. Heh. Şöyle alayım mermi. Oh, bayağı bir mermi varmış. yüz tane mermi var içinde. Şunu şuna koyayım. Şunu da ay yere düştü. Şunu da şuraya koyayım. Şunu da şöyle şuraya koyayım. Şu yerdekini alayım. Hoppa, aldım. Şunu da şöyle koyayım. Evet. Çantamı kapatayım. Hadi gelin. Gidelim. Evet arkadaşlar. Şu an bir yere geldim. Aynalı. Şuralarda adam var bakın. Onları da bulmam lazım. Heh, bir anda bir şey oldu telefona.
Çat. Adamı vurdum. Evet. Bu silahından mermileri bitti hemen ya. Hemen bir tane silah bulmam lazım. O adamı gözükmeden. Kaç kaç. Orada bir tane silah mı var? Evet evet. Taramalı silah buldum arkadaşlar. Evet. Taramalı silah buldum. Hemen taramalı silah alayım. O adamların hepsini öldüreceğim. Hemen buna mermi koymam lazım. Videoyu durdurayım, ben geri gelirim. Hop. Arkadaşlar silah bozuk çıktı. Geri yerine koydum. Silah bozuk çıktı nedense. O zaman orada tabancaya bir tane daha mermi koyup onunla devam edeyim. Adamın gözükmeden şöyle. Evet, tabanca burada. Hemen şunu, şunu çekeyim ben. Bir dakika arkadaşlar. Hop, şunu şöyle koyayım. Evet, güzel gidiyoruz. <clears throat> Mermisini de koyayım. Evet, koydum, gelin. Şöyle alayım. Bakın orada adam bayılmış. Bayılmaya hazır. Allah sıyırdı. O zaman geri yapacağız maalesef. İnşallah bu sıyırmaz. Hadi bakalım. Bir dakika. Evet arkadaşlar, geri geldim. Silahımı doldurdum, bu sen mermini de. Bunlar kalmadı çünkü. Hadi bakalım. Vuramadık. Ama bayıldı. Bayıldı arkadaşlar. Gelin gelin. Öl. Al sana. Al sana. Al sana. Al al al. Öl bakalım. Öldü. Evet arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadardı. Hadi bay bay. Ben gidiyorum.